Ben yine mutfaktayım hanımlar. Hepinize merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şöyle güzel limonlu bir revani ile başlayalım istedim Ramazan tariflerimize. Hem hafif, hem lezzetli, hem bereketli. Yiyenlerin tarif isteyeceği bir lezzet diye iddia ediyorum. Bunun için önce şerbetimizi hazırlayalım. Şerbetimiz oda ısısında olursa iyi olur. 2,5 su bardağı klasik 200 mililitrelik bardaklarla yine toz şekerim var. 3 su bardağı da suyum var, içme suyum. Yarım limonum var. Şekerle suyu buluşturduk. Şöyle bir karıştıralım. Şekerimiz bir suyun içinde bir erisin. Direkt ateşe almayalım. Altında katılaşmasın. Güzelce karıştırdıktan sonra şerbetimizi ocağa koyup bir 15-20 dakika kadar kaynatacağız. Şerbetimiz çok koyu baklava kıvamında bir şerbet olmuyor. Ölçüsünden de anlayacağınız üzere. Şekeri bir tık az, suyu bir tık fazla. Ama yine kıvamlı, hafif bir şerbet olması gerekiyor zaten. Çünkü revanimizin içinde irmik var. Çok koyu, çok yoğun bir şerbet yaparsak veya bu şerbeti fazla kaynatırsak irmiği tatlımızın içinde şerbet kabartmaz. Bu sefer ağza diri diri tıkır tıkır gelen bir tatlımız olur. Dolayısıyla kıvamı bir tık akışkan bir şerbet istiyoruz. Onun için de su ölçümüz bir tık fazla, bilginiz olsun. Şimdi ateşin üzerinde bu şekilde karıştıra karıştıra sürekli eriterek şerbetimi hazır ediyorum. Malum önümüz Ramazan. İftarlardan sonra tatlı krizimiz tutuyor. Böyle hafif, lezzetli, çayın yanına ikram edilecek güzel bir tatlı yapalım istedim. Şerbetimiz şimdi kenarlardan minik minik kaynamaya başladı. Tam bu anda limonumuzu sıkıyoruz. Limonumu iyice yıkadım. Çünkü dış kabuğuyla birlikte atacağım, aromasını içine versin diye. Şu noktadan sonra en fazla bir 5 dakika daha kaynatıyoruz. Ateşimin altı açık. Büyük baloncuklar olduğunda şerbetimizde evet diyoruz ki artık kapatma vakti gelmiş. Tam da burada. Altını kapatıyoruz. Etrafa sıçrıyor. Ara ara bezle siliyorum. Yapış yapış ocağımın olmaması adına. Siz de yakmamaya gayret gösterin etrafa sıçrayan şekeri. Şimdi bunun için elimde 3 adet yumurtam var. 4 gibi duruyor ama hayır, kırarken bir tanesi dağıldı. 3 tane yumurtam var. 1 çay bardağı toz şekerim var. İrmiğim, unum, yoğurdum, sıvı yağım, kabartma tozum. Bunları kenara alıp önce şekerle Yumurtayı aynı kekte yaptığımız gibi köpük köpük olup hacmi 2 kata çıkana kadar, yumurtanın rengi beyazlayana kadar çırpalım. Ondan sonra çok da mikserle işimiz kalmayacak. Tek mikserle işimiz şurası. Burası da bir 3-4 dakikamızı alıyor. O kadar. Şimdi gördüğünüz gibi beyazladı, köpük gibi oldu, kabardı, 2 katına çıktı ve kıvamı ipek gibi şu an. Şimdi ben burada 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı un kullandım. Eğer daha az irmikli, daha kekimsi bir kıvamda revani istiyorsanız, irmiği ne kadar azaltıyorsanız o kadar da unu arttırmanız gerekiyor. Bilginiz olsun. Yani ben yarım su bardağı irmik kullanmak istiyorum derseniz o zaman azalttığınız yarım su bardağı irmiğin yerine yarım su bardağı un koyacağız. Bilginiz olsun. Sıvı yağımız bir bardaktan bir parmak eksik bile. Bir su bardağı yoğurdum var. Şöyle bardağımızı da sıyıralım. Ziyan olmasın. Malum Ramazan ayı nefsimizi tutmamızın ayı aslında. Aç kalmak, midemizin boş durması değil, nefsimizi tutmamızın ayı. Her şeyi Rabbimin emrine göre yaşamamızın ayı diye düşünüyorum. Önce israfı kesersek evlerimizde her şey daha kolay toparlanır diyenlerdenim. Videolarımdan da biliyorsunuz ki israf etmeyi hiç sevmiyorum. Mikserle şöyle bir 15-20 saniye eklediğim yoğurdu ve sıvı yağı karıştırıp şimdi irmiğimi döküyorum. İrmikten sonra da bir su bardağı aynı ölçüde unum var. İrmik böyle 1'e 1 irmik olduğunda tatlımız biraz daha nasıl diyeyim kek kıvamından bir tık daha katı kıvama geliyor. Ama siz irmiği azaltırsanız daha böyle kek kıvamına gelir. O da çok lezzetli oluyor. Onu da çekip paylaşacağım. Aradaki farkı görmeniz için. Ben bu sefer bu şekilde yaptım. Daha bereketli, daha böyle tok bir tatlı olsun diye. Hamur kabartma tozumu koydum. Unumu şöyle bir mikserin ayaklarıyla içeri içeri aldırdım ki çalıştırır çalıştırmaz pof diye etrafa dağılmasın. Şöyle bir 15-20 saniye toparladım. Çok değil. Fazla çırpmaya hiç gerek yok. Ve limon kabuğu rendesi koyacağım şimdi. Yalnız limon hakkında küçük bir size bilgi vermek istiyorum. Belki bir püf nokta olarak düşünebiliriz.
Piyasada, marketlerde çeşit çeşit limonlar denk geliyor önüme. Kimisi turuncu rengine dönmüş, kokusu adeta mandalinayı anımsatan, andıran kokularda limonlar var. Ben böyle biraz yeşil gibi ve böyle şöyle hafif tırnağımla üst kabuğunu kazıdığımda mis gibi limon aroması olan limonları tercih ediyorum. Siz de marketten alırken şöyle limonu tırnağınızla bir tık üzerindeki o limon yağını çıkarmak adına şöyle bir elleyip koklarsanız o zaman nasıl aromada bir limon aldığınızı görürsünüz. Öyle limonları da almaya dikkat edin. Çünkü onlar aromasını hakkıyla veren limonlar diyorum. Diğerleri mandalina aşılı limon gibi hiç ekşisi yok, keyfi yok, aroması yok. Sevmiyorum o limonları ama bazen denk gelebiliyoruz bulamayınca. Şimdi limon kabuğumu da koydum içine yoğun bir şekilde. Bir limonun kabuğunu rendeledim. Şimdi burada benim borcamım normal standart büyük borcamlardan değil. 36'ya 24 santimlik bir tık küçük boydaki borcamım ama biraz daha ince olsun tatlım, daha böyle şerbetli dursun bu ölçüyle derseniz bir boy büyük borcamı da kullanabilirsiniz. Ben de öyle yapsaymışım daha da iyi olabilirmiş ama böyle de gayet güzel oldu, sıkıntı yok. Ölçü verdim. Bu ölçü hangi tepsiye ne şekilde kabarmış, hacim yapmış onu bilin diye göstermek istedim. Şimdi borcamımın dibini bir miktar sıvı yağla şöyle bir yağladım. Hamurumu döktüm. Hamurum bir tık içinde irmik de olduğu için yoğun bir hamur, koyu bir kek kıvamında bir hamur. Her tarafına spatulümle düzledim. Ve bu tarafta tabii ki fırınım 160 derece alt üst ayarda kızdı. Yüksek dereceye koymayalım. İçi çiğ kalmasın tatlımızın, hamurumuzun. Yavaş yavaş böyle baklavayı pişirir gibi çektire çektire pişirelim ki içinde irmik hem kabarsın hem pişsin hem lezzetlensin kekimiz. Hamur bir kek olmasın, bilginiz olsun. 160 kendi fırınınıza göre tabii ki benim fırınım XXL boy tezgah üstü fırın, mini fırınlardan ama XXL boyunda. Ama normal mini fırın kullanıyorsanız veya ankastre fırın kullanıyorsanız kendi fırınınızın pişirme özelliğine göre dereceyi lütfen ayarlayalım. Şimdi Kekimiz, revanimizin keki pişti. Çok sıcak. Şerbetim oda ısısında. Borcamlarımızı her zaman kuru bir bezin veya kuru bir ahşap kesme tahtasının üzerine alıyoruz. Soğuk bir yere koymuyoruz arkadaşlar. Aman bu işi daha yeni yeni başlayan arkadaşlar özellikle bu uyarım. Bütün borcamı patlatırsınız. Etrafa saçılır, üzerinize gelir. Malzemeniz ziyan olur. Allah muhafaza. Ulan ben bu işi bir tek şu dilimleme işini bak ben de beceremiyorum, biliyor musunuz?
Ben becereyim.
Öğrenmem lazım. Tamam işte oğlum, bak burayı yamulttum.
Tamam, bir kadının biri de yamuk yaptı, merak etme.
Bana her konuda destek olduğu gibi yine bu konuda da destek oldu. Sağ olsun, var olsun. Hep yanımda olsun. Tatlımızı böyle dilimledik. Şöyle en orta yerinden size almak istedim. Burası en kalın yeri. Kenarları bir tık daha ince. Hamurumuz gayet güzel kabarmış, pişmiş, şerbetini çekmiş. Hiç şerbet artmadı. Üzerine şöyle Hindistan cevizi ve benim için revanide olmazsa olmazın tarçın serperek ben sunum yaptım. Siz gözünüz gönlünüz nasıl istiyorsa öyle sunum yapın. Şimdiden hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yiyen yediren herkese şifa olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.